Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Bu videomda harika bir sorunun çözümünü yapacağız. Sorunun çözümünden sonra dış teğet çember merkezini ve dış açıortay teoremini öğrenmiş olacaksınız. Sorumuza başlayalım. iki D C eşittir üç B C ifadesi verilmiş. D C'ye üç K dersek B C uzunluğu iki K'ya eşit olur. E noktası A B C'nin dış teğet çember merkeziymiş. Peki dış teğet çember merkezi neydi? Hemen bunu tanımlayalım. Dış teğet çember merkezi üçgenin bir iç açıortayı ile iki dış açıortayının kesişim noktasıydı. Hemen E ile C'yi birleştirelim. İki dış açıortayının kesişim noktası. Dış açıortaylarımızı çizelim. Baktığımızda A B C üçgeninin iki dış açıortayının kesişimi oldu. Daha sonra dış açıortay teoremini kullanarak A B uzunluğunu bulacağız. Dış açıortay teoremini de hatırlayalım. A B bölü B D, A C bölü C D. A B uzunluğuna Y dersek Y bölü beş K dokuz bölü üç K. K'lar sadeleşti. Y buradan on beş bulunur. Y eşittir on beş. A C B üçgenine baktığımızda Pisagor bağıntısından dolayı B C uzunluğu on iki olur. iki K'ya on iki ise üç K'ya on sekizdir. A C D üçgeninde açıortayımız var. İki kenar uzunluğumuzu biliyoruz. O halde A E'ye M dersek E D uzunluğu iki M'e eşit olur. A C D üçgeninde A C D üçgeninde Pisagor bağıntısından A D uzunluğunu dokuz kök beş olarak buluruz. üç M dokuz kök beşe eşit ise M buradan üç kök beşe eşittir. X iki M'e eşitti. O halde X ifadesi altı kök beşe eşittir. Bu şekilde sorumuzun çözümünü tamamlamış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.